Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve 25 lira ve üzeri alışverişlerde indirime girecek olan kasa arkası ürünlerini incelemeye gidiyoruz. Bunlardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak burada Ülker markasının dev çikolataları var. Mesela şöyle bakalım hemen. 280 gramlık tablet çikolatalar. Bir de bunun bitter olanı var. Şöyle gördüğünüz gibi. Fiyatları da kasa arkasına 150 liradan 99 liraya iniyor. Ton balıkları da var. Şöyle hemen bakalım. Süper Fresh markasının ikili ton balığı ve mısır seti. Ton balıklarının her biri 140 gram, mısır da 200 gram ve fiyatları da 184 liradan 120 liraya iniyor. Burada da şöyle File markasının ton balıkları var. 80 gram ve fiyatları 42 lira 95 kuruştan 25 liraya iniyor. Burada ise Lupo markasının sandviç kekleri var. Şöyle bakalım içerisinde kaç adet varmış bunların. 12 adet var. Çikolatalı ve kasa arkasında fiyatı 71 liradan 49 liraya iniyor. Markasının ıslak havluları var. İçerisinde de 2 paket varmış gördüğünüz gibi. Her birinde 90 adet var. Fiyatı 69 liradan 45 liraya iniyor kasa arkasında. Ve Sola markasının tuvalet kağıtları da kasa arkasında indirime giriyor. Şöyle içerisinde 12 adet rulo var. Bu ürünün fiyatı da kasa arkasında 69 liraya iniyor. Markasının başka bir çikolatası daha var. Şöyle dev çikolata gördüğünüz gibi. Fiyatı da 72 liraya iniyor. Calve markasının ketçapları 610 gram ve fiyatları da 39 liraya iniyor. Burada da Kocatepe markasının Türk kahveleri var. 250 gram, fiyatları da 79 liraya iniyor. Ve Duru markasının sıvı sabun çeşitleri de gördüğünüz gibi 1 litre. Bunların da fiyatları kasa arkasında 86 lira 90 kuruştan 39 liraya iniyor. Persil markasının sıvı deterjanları. Şöyle bunlar da 38 yıkamalık 2470 miliymiş. Fiyatları da 254 liradan 150 liraya iniyor. Uzun zamandır kasa arkasında indirimli olan bir ürün. Gördüğünüz gibi Ülker markasının 8'li paket kremalı bisküvileri. Fiyatları da 54 liradan 37 liraya iniyor kasa arkasında. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.